Arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle <laughs> Clash Royale oynayacağız. Bakayım hemen şans diyelim. Bak şimdi bak, şuradan bir ordu gönderelim. Biz de buradan barbaralar gönderelim. Sonra buraya bir tane de heh, tamam, çok güzel. Buraya da bir yarasalar gönderdik mi? Çok güzel. Çok kötü. Çok kötü. Tam çok güzel oldu şu an. Şu an çok güzel vurdu. Oldu. Barbaralar orada saldırıyor. Şimdi barbaralar orada saldırıyor. Evet, çok güzel. Tamam, çok güzel. Yes. Hadi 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 hadi. Hemen şöyle. Emojimizi atalım. Şuradan bir başlayalım. Orada şu an çok büyük bir tehlike var. Buradan bir yarasalar gönderdik mi onlar saldırıyor zaten. Çok güzel derken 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 derken. Tam orada barbaralar geldi. Bir sürü kişi geldi oraya. Oraya bir ordu koyduk mu? Tamam, çok güzel. Şimdi basın. Şimdi basın. Şimdi. Şş. Hadi. Şimdi buraya bir felaket kulesi ekledik mi? Bir de buraya bunu attık mı? Çok güzel be. Tamam, şuradan bir yere gönderelim.
O yıldırımı senin vallahi bir tarafına sokarım adam. Şöyle bir buz golemi. Bir tomruk erken gebersinler. Aslında binicimiz döndü ama bir atak yapmamıza bu izin verir mi? İzin almaya gerek yok. Devam.
Adam ol lan.
Şimdi alev topunu oraya atabiliriz.
Küfür içeriyor bu arada. Arkadaşlara söyleyeyim.
Binici bir tane daha. Binici vur ama orada. Olur mu? Şöyle bir tomruk. Bir buz golemi. Şöyle bir yıldırımı kuleyle birlikte buradan atabiliyor mu? Galiba atıyor bu arada.
Hadi be. Yes.
Devam.
Bak o uçan iskeletleri senin bir yerine sokarım ha. Atıp atıp duruyor.
Başka bir şey yapmayacağım artık. Yıldırımımız can kalacak yoksa. Devam. Vallahi bir şans var. İskelet ordusu gelirse oraya alev topu.
Dev atalım oraya da.
Kullandı, arkadan kullandı bir de. Bir vur vur vur. Tomruk tek atmıyor. Tamam, yıldırıma tek yemiyoruz abi. Şöyle bir buz.
Bak şimdi geri zekalı uçan şey. Bak ölmüyor piç.
Amına koyduğumun şeyini yendik ya LGBT bireyin sonunda. Ne çektim bu adamdan? 5 dakikadır bundan
Kaç tane şey gördün de amına kodumun oğlu ya.
karşıma gelmesini istemediğim iki eşleşme var. Bir Barzo Mega Şövalye.
Desteleri bir de metada bulunan golem desteleri. Çünkü uzatmaya kalırsak böyle bir deste lazım.
Bitti. Adam ol lan.
Sol taraftan bir domuz Topçu kule birliği evet, havan destesi.
Adam ol. Adam adam. İlk önce adam ol. Ağla ağla ağla.
En azından Topçu Kule Birliği olması bence güzel çünkü bayağı bir nerf yedi. Artık eski gücü yok yani.
Orospu çocuğu.
Soldan bir tomruk gönderelim. Sağdan var mı?
Yeniliyor bir de dil çıkartıyor.
Biraz hasar yesek mi diyeceğim de niye hasar yiyelim ya? Bir iskeletler bırakalım. En azından kuleye vuramasınlar. Şimdi bu adama karşı biraz dikkatli oynamamız lazım.
Hani iki yıldızın da bir yerine sok aldı.
Erkenden havan geleceği zaman falan topla bir tahmin de yapabiliriz. Sonrasında bir buz ruhu bırakalım. Yani biniciyi sadece Topçu Kule Birliği kolay öldürecek. Tek sıkıntı o ama bir yerde bunu yakalarım diye tahmin ediyorum.
Bol şans değil.
Domuz binicisini basmayacağım. Arkadan bir silahşör bırakalım.
Prensi gönderelim.
Yanlış falan mı düşündüm?
Buradan bir de
Hemen karşılık verdi bilmiyorum ama oyalanalım biraz.
ordu gönderelim. Buradan bir yarasalar gönderdik mi?
Kolay kartlar. Şimdi şöyle bir iskeletler bırakalım ki onun dikkatini dağıtalım.
Şu lazeri bir atalım.
Silahşör gelmedi ama.
Çarpmayı.
Ya silahşörü öldüreceğini biliyoruz ama devam edelim. Belki bir goblin çetesiyle savunma yapmaya çalışır bir tomruk.
Evet evet, çok güzel çok güzel.
Tomruk atıyor şimdi.
Tamam, basın şimdi.
Bizi de öldüremiyor havada. Her şey.
Hadi bu çocuklara hadi hadi hadi.
Sonrasında bir buz ruhu. İskeletlerle falan desteği çevirebiliriz. Tamam, devam. Yani en azından hasar veremedik ama karşılığında böyle aman aman hasarlar falan bunu belki yakalayabiliriz.
Buradan bir dev gönderdik. Şuradan bir de ordu gönderdik mi? Çok güzel oldu şu an.
Üstüne alev topu atsak aslında atabiliriz çünkü evrimli bir havan hata yaparsa evrimli silahşörü kullanabiliriz ona göre.
Siktik adamı. Ah siktir.
Ama yapmak sağ taraftan biz bir domuz binicisi bırakalım.
Lan dalga geçerken dalga olduk ya.
Sonrasında bir buz
Heh, tamam. Lan! Lan ne oluyor?
gelmeyecek mi bilmiyorum ama risk almaya bence değer.
Ah siktir.
Sonrasında bir silahşör bırakalım. Tamam, oyun zaten
Ha tamam, şimdi barbaraları gönderelim.
hiçbir şey bırakmayalım.
Lan oha!
Dikkat çekelim.
Lan ne ara öldü?
Hasarları vermeye başladık. Şuradan bir iskeletler. Sonrasında tamam.
Piç öldürüyor ya.
Tomruk da atalım. Silahşör olabildiğince bir kurtarmaya çalışıyorum oradan ama
Lan ordu.
iskeletler
Orduyu attık mı çok güzel olacak.
bırakacağım gene de ya. Tomruk
Tamam, şimdi çok güzel oldu. Daha barbaralar attı piç.
yalnız adamı güzel darladık da acayip kart biriktirdi orada bak. 3.
Tamam, yarasalar onları öldürür büyük bir ihtimal.
Tekrar bir buz ruhu. Özellik muhtemelen şöyle bir buz golemi bıraktım o yüzden gelmesin diye.
Öldüremiyorlar.
Ona rağmen geldi, çok garip. Ya gereksiz bir özellik bastım.
Geliyorlar ya.
Bir domuz binici hata yapsak mı?
Neyse.
Başlayalım domuz binici.
Şimdi hata çıkıyoruz.
Tamam. Arkadan bir silahşör domuz binici yine sağdan vurdu.
Çok güzel. Tamam, çok güzel.
Bu sefer ikinci vurursa olur.
Bas şimdi.
Çok güzel oynadık burayı da.
Şimdi coşma vaktimiz.
Tamam, şöyle bir tomruk. Sonrasında bir buz golemi.
Şimdi.
Top bıraksak.
Şuradan bir dev gönderelim.
Biraz şöyle havanı keselim ya.
Şuradan. Oo,
Buradan silahşörle
çok güzel oldu lan. Lan hayır. Hayır hayır. Orospu çocuğu ya.
olabildiğince az hasar telafi edelim. Ondan sonra
Oradan bir barbarlar gönderip bir anda atağa çıkıyor.
atacağım bu sefer. Şöyle havanla beraber alev Topunu vurabilir miyiz? Yok. Kuleyle birlikte o zaman
Şu an aa, orada. Orada dev var lan. Hadi dev lan. Hadi dev lan. Hadi dev. Hadi dev. Hadi hadi hadi.
Silahşör şöyle bir tomruk.
Yendik.
Tomruğu tekrar çevireceğim zaten.
Yenemedik. Dur. Öldü dev. Neyse bir tane daha dev gönderdim oraya. Ölme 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 ölme. Öldürmeyin. Neyse orospu çocukları ya.
Yalnız bu deste çok hoşuma gitti lan. Uzun zamandır geldi.
Şu an ben kazandım net.
Hemen bir top bırakalım. Tamam. Sonrasında bir buz golemi.
Hayır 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 hayır. Uf. Ağla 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 ağla.
Evrilme var. Hiç beklenmedik yakalayabiliyor ya.
Ağla.
Domuz biniciyle devam edelim.
Ya çıs. Vicdan azabı çektirmeye çalışıyor piç.
İyi oyun diyelim hocam. Buradan domalttık seni de. Bu arada eşleşmeler her ne kadar kötü de olsa deste bir şekilde kendini oynatıyor arkadaşlar.
Bak.
Farkında mısınız? Az önce de adam
Lan bir 5 yıldız gel. Orospu çocuğu ya. Küfür ettiriyor bizi.
hem havanı var falan. Yani savunmasını defansını geçmek biraz zordu.
Hıh.
Buz golemi ve avcı aynı destede olduğuna göre oynuyor ve bu bizim için çok büyük bir problem.
Orospu çocuğu.
Şöyle bir top bırakalım. Sonrasında bir buz golemi. Avcının bir kademi daha atalım. Sonrasında şöyle bir iskelet falan bıraksın. Yani alev topuyla en azından öldüremiyor ya bizim elemanı.
Evet. Lan benden çok neyse yeneriz.
Destesinde sadece varil var.
Bol şans. Bak şunu buradan gönderdik.
Çarpma tarzı bir şey yoktur.
Bunu da buradan gönderdik mi?
Tamam.
Bak bu barbaraları da buradan gönderdik mi? Şu anda coşuyoruz abi.
Bu biraz sıkıntı. Bu adamın destesi normal deste.
Coşacağız.
Adam daha
Şimdi bak. Buraya gönderiyoruz. Bak.
atak yaptı ve işe yaradı bak.
Bak şimdi buradan yarasaları gönderdik.
Arkadan bir silahşör bırakalım.
Buradan onu öldürecekler.
Topu atsak mı diyeceğim. Alev topunu elimizden
Evet çok güzel. Barbaralar öldürdü. Hadi.
Şöyle bir buz golemi artı buz ruhu bırakalım. Sonra bir iskeletler falan. Tamam şöyle bir alev
Çok güzel hadi. Kraliyet hayaleti gönderelim.
Oh be. Ya istediğin savunmayı yaptı. Silahşöre hala iksir harcamak zorunda. Ama bunu iskeletlerle bile savunur. O yüzden adam da pek iksir zararına 2'yse giriyoruz.
Geldi geldi. Geldi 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 geldi. Hemen barbaraları koyduk oraya. Tamam çok güzel. Basın şimdi. Bas çocuklar basın. Şuraya bir çarpma gönderelim.
Güzel.
Çok güzel.
Yakın bir silahşör Şöyle tomruk devam.
Hadi basın.
Tekrar bir buz golemi. 3 silahşörü atamadan bir domuz binicisi
Şimdi buradan iskelet ordusu koyduk mu?
Avcı kötü kullandı bu arada. Çok uzaktan kullandı. Şöyle bir silahşör bıraktık. Biniciyi de vurursan oğlum aslan evladım vur artık.
Hadi. Ya şu orospu çocuğu yukarıdan şeyler gönderiyor ya.
Ben yine de atacağım.
Sinir oluyorum yemin ediyorum ya.
İskeletler için bir tomruk. Fena değil ya. Buz ruhunu da öldürdük tomrukla birlikte.
Ay senin ha. Orospu çocuğu ya.
Güzel bir lan sadece.
Neyse.
Darlayalım, darlayalım, darlayalım. Yapışalım ona. Sülük gibi bırakmayalım. Bu sefer 3 silahşör
Sülük gibi bırakmayalım. Yapışalım hadi hadi hadi.
gireceğim abi.
Yapış yapış yapış. Sülük gibi bırakmayalım bunu.
Kuleyle birlikte atacağım alev topunu. Güzel, iyi oyun.
Diyelim hocam. Yo yo, dom aldın, dom aldın. Daha fazla Alev topu atma, gel geri.
Domaltalım onu.
Yalnız fark ettiniz mi? O kadar güzel zamanda savunma yapmayı bırakıp saldırıya geçtik ki adamı döngüye soktuk. Bir daha oradan çıkamaz. Bu herif de oduncuyla başladı.
Şimdi
Umarım balon destesi değildir diyeceğim ama balon destesini herhalde bu desteğiyle savunabiliriz rahat bir şekilde ya.
bak şu şöyle yukarıdan bir şeyler atıyorlar ya. Sinir oluyorum orospulara ya.
Parlaklığı açtım ama şarj %4'e kadar düşmüş. Alev topunu buraya atacağım, sıkıntı yok. Birinci bir kere daha vursun. Önemli değil. Ben adam iksir kârına geçsin istediği kadar, her türlü savunurum diye düşünüyorum çünkü bu desteğiyle. Yalnız destemizin hız avantajından Bir X'te bu adamın işini bitirmemiz lazım.
Evet hadi. Hadi lan. Hadi lan, oradan biri geliyor.
Desteği.
Şu an şuradan şunu at.
Bırakalım. Ondan sonra
Baba baba baba. Şu an çok kötü bir şeydeyiz.
İskeletler şöyle. Soldan bir buz ruhu.
Tamam tamam.
Özellik basmadan ilk önce Gayet iyi.
Hadi hadi. Hadi.
Alev topunu iyi ki bak bu riski aldık ha. Normalde burada alev topu atılmaz.
Hadi.
Adam doğrudan bir
Hadi 4-3.
diye de
Uzatmalara gidecek ya. Ani ölüme gidecek.
Sağdan bir domuz binicisi basalım. Umarım minyonlar atar. Oduncu falan atarsa, gerçi oduncuyu da buz golemiyle birlikte çekebiliriz. Sıkıntı yok. Hiçbir türlü Bir tane iksir Artık bir yerden sonra insanın gözüne böyle korkunç gelmeye başlıyor.
Şu an çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Buz golemi
Tamam, çok güzel. O bu barbarolar koydu oraya.
bir yandan.
Tamam, şunları da koydu. Şunu da.
İksir toplayıcı ama
Tamam, buraya yarasaları da koyalım.
Öyle bir sıkıntı var çünkü. Arkadan bir silahşörler bırakalım. Yani sol tarafa tomruk artı
Abo abo, hayır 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 hayır. Hayır hayır hay an. Orospu çocuğu ya.
Soldan acaba keşif yapar mı? Şöyle bir iskeletler. Sonrasında bir buz ruhu bırakalım.
Orospu çocuğu.
Topu atalım ya, topu atalım.
Talim işareti atıyor piç.
Sonra bir
Allah.
İlk önce bir iskeletler. Sonrasında bir alev topu şu öndeki gerizekalı ile birlikte atalım. Yani kabul edilebilir bir hasar yedik ama diyor abi.
Şu internetinde
Bir domuz binicisi artı şey yapalım. Buz ruhu.
Türk Telekom. Senin ben kablolarını
Şuna bakmama konusunda da en azından
interneti Uranüs'ten mi çekiyorsun?
verdik. Adam artık en arkadan çıkmasa bile 3 silahşörü bize kilitleyebilir. Şöyle bekleyelim, silahşörler öne geçsin. Güzel. Heh, en azından şu an bir avantaj.
İnternet Uranüs'ten çekiyorlar ya.
Erkenden bir tomruk özellik basmayı yapabilecek kadar güçlü bir adam değil.
Sinir oluyorum.
Şöyle bir buz ruhu. Devam. Bir iskeletler. Buz golemi. Top. Bir silahşörü öldürmesi daha iyi olurdu ama.
Evet.
Şöyle bir tomruk bırakalım. Sonrasında bir buz ruhu. Tamam, bir iskeletler Oduncunun hayaletinden kurtulmaya çalışıyorum bir yandan.
Evet.
Hemen bir alev topu. Arkadaşlar ne yapacağız oğlum? Vallahi çok sıkıntıdayım ben.
Evet arkadaşlar, Orospu bir gün daha sonuna geldik. Videomuzu benim kanala abone olmayı unutmayın. Hiç abonemiz yok, like'ımız da yok. Ama görüntülenmemiz çok. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Orospu günden hoşçakalın.